Geceler uzun, kalbim yara dolu. Ararım huzuru, secdede bulurum yolu. Dünya yıkılmış omzumda gibi, ama Rabbim var, o sarsılmaz bir kalp gibi. Kayıp umutlar döner mi geri? Gözyaşım aktı, siler mi biri? Dünya sınavı sabırla geçer. Kulun Rabbinden ümidi hiç keser mi? Sokaklar sessiz, gönlüm darmadağın. Şeytanım fısıldar ama imanla sustururum anında. Her yanlışımda tövbe bir kapı. Kalbimde Allah var, bu en büyük hatıra. Kayıp umutlar döner mi geri? Gözyaşım aktı, siler mi biri? Dünya sınavı sabırla geçer. Kulun Rabbi'den ümit keser mi? Her düşüşümde ayağa kalktım. Düz secdede de Rabbime içimi aktım. Karanlıkta yol bulur ayetler. Kayıp umutlar yeniden diriltir kalpler. Geceler uzun, kayıp umutlar, kayıp umutlar, kayıp umutlar, kayıp umutlar, kayıp umutlar, kayıp umutlar, kayıp umutlar. Geceler uzun, kalbim yara dolu, ararım huzuru, secdede bulurum yolu. Dünya yıkılmış omzumda gibi, ama Rabbim var, o sarsılmaz bir kalp gibi. Kayıp umutlar döner mi geri? Gözyaşım aktı, siler mi biri? Dünya sınavı sabırla geçer. Kulun Rabbi'den ümidi hiç keser mi? Sokaklar sessiz, gönlüm darmadağın. Şeytan fısıldar ama imanla sustururum anında. Her yanlış tövbe bir kapı, kalbimde Allah var, bu en büyük hatıra. Kayıp umutlar döner mi geri? Gözyaşım aktı, siler mi biri? Dünya sınavı sabırla geçer. Kulun Rabbi'den ümidi hiç keser mi? Her düşüşümde ayağa kalktım, secdede Rabbimi içimi aktardım. Karanlıkta yol bulur ayetler. Kayıp umutlar yeniden diriltir kalpleri.